Saat çend e?
Ha?
Saat çend e?
Ne diyorsun amca?
Saat kaç oluyor evladım?
Saat 8 amca.
Teşekkür ederim evladım.
Da kapı, da kapı, da kapı.
Kardeş, ben belediyeye gideceğim. Hangisine bineyim?
Sait, bu kuşa belediyeye gidecek. Tarif edersin.
Ne bu şey? Ha?
Abi hele viyaji bide, ez herim ofîsê.
Sait, bunun niyeti var, paraları cebe atacak ha.
Ne öyle evvel evvel paralara bak, sana gönder.
Sen ne diyorsun ya?
Sen nerelisin?
Nasıl?
Sen Türkçe de anlamıyorsan benim baba. Sen nerelisin hele?
Ha ben Trabzon'dan geldim.
E nereye gidiyorsun?
Ya ben itfaiye almaya geldim. Sizin başkan hediye etmiş.
Çava çava.
Çava çava.
Ufak biraz civcivler de yesin. Manyak tece vermiyor size.
Nasıl? Tece ne ya?
Devlet, devlet.
E, Diyarbakır verdi işte. Alıp Trabzon'a gideceğim.
Oğlum içiysen iç, içmiyorsan amcaya ver yeme.
Neyse, gene de hayırlı olsun, hoş gelmişsin. Serpcama. Bu nedir ya, bu nedir ya? Sabahın köründe gene toplamaya başlamışlar ya. Trabzonlu, itfaiye arabası alacağını söylemiyor sana. Başın belaya girer.
Ne diyeceğim?
Söyle fındık amelesi toplamaya gelmişim.
Ha. Bekle burada.
İyi günler. Kimlikleri görelim.
Ne iyi günler ya böyle sabah sabah? Ne oldu gene?
Ne diyorsun sen ya? İn bakayım aşağı, in. Al şunu al.
Komutan ben Karadenizliyim.
Hayırdır, ne iş burada?
Fındık amelesi toplamaya geldim.
İyi. Al. Devam et.